Ceofix'ten herkese selamlar. Ben Tuğba. Bu videomuzda kilit ekranda sağ alt köşe veya sol alt köşeye kısa yol nasıl atarız konusuna değineceğim. Arkadaşlar bazen kilit ekrandayken kamera, el feneri gibi uygulamaları hemen açmak için kilit ekranın sağ alt köşesine veya sol alt köşesine kısa yol atayabiliriz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle arkadaşlar ayarları açıyoruz. Ardından duvar kağıdını seçiyoruz. Kilit ekran sekmesindeyken kısa yollar menüsüne dokunuyoruz ve sol kısa yol için el fenerini seçiyorum. Ekranı kilitliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sol alt köşeye kısa yol olarak el feneri geldi ve benim sağ alt köşede kamera seçili kısa yol olarak.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bilgi için web sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.